Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kısa tanıtım videoları hazırlayabileceğimiz bir Web2 aracını tanıtmak istiyorum. İsmi Flixpress. Web2 aracımızın internet sitesine gidelim arkadaşlar öncelikle. Hiçbir kodlama bilgisi bilmeden, sadece yazıları değiştirerek, bilgisayarımızdan resimler yükleyerek kısa tanıtımlar hazırlayabiliriz. eTwinning projelerimizde kullanabiliriz veya başka yerlerde de kullanabiliriz arkadaşlar. Öncelikle kaydımız yoksa bir kayıt oluşturuyoruz. Kaydımız varsa kullanıcı adı ve şifremizle giriş yapabiliriz. Öncelikle bir kayıt oluşturalım. Kaydımızın olmadığını düşünelim. Kullanıcı adı istiyor. Yazalım. Tekno 80 olsun. First name TeknOkul olsun. Mail adresi teknokul80gmail.com olsun. Password belirleyelim. Evet, okuduk diyelim. Robot olmadığımızı işaretleyelim. Kaydol diyelim. Evet, kaydolabiliriz. Free plana bakalım. İçerisinde çokça arkadaşlar hazır temalar var ama çoğu ücretsiz. Bizim için ücretsiz, çoğu ücretli, bizim için ücretsiz olan temalar yeterli. Burada hazır introları görüyoruz. Tanıtım videolarını çok sayıda var. Bizim için önemli olan ücretsiz bir şekilde çok sayıda Web2 aracı var. Hepsine kaydolamayız. Bizim için ücretsiz Web2 araçlarını kullanmak önemli. Bu aracımızın da bizim için sunduğu ücretsiz çalışmalardan bir tanesini seçelim. Üzerine geldiğimiz zaman Web2 aracımızın ne şekilde olduğunu gösteriyor. Bakalım. Çok değişik efektlerle sunumlar hazırlayabileceğimiz Web2 araçları var. Şuna bakalım. Evet, bu da güzel. Bu da ücretsizmiş arkadaşlar. Tıklayalım. 10 saniyelik bir tanıtım videosu hazırlamaya çalışalım. Öncelikle bilgisayarımızdan bir resim yüklememizi istiyor. Bir resim seçelim. Şu resmi seçebilirim. Seçtim. Projeme devam ediyorum.
Biraz yazıyı ortalarsak daha iyi olacak galiba. Şöyle olursa daha güzel görünür. Projenizi veya tanıtım yapmak istediğiniz arkadaşlar her neyse onunla ilgili resmi gördüğünüz gibi intronun orta kısmına yerleştireceğiz. Ana yazı büyük harflerle yazılı olan kısımdan bahsediyor. Buraya ne yazabiliriz? Biz TeknOkul yazalım. Küçük yazan yere de istediğimiz yazıyı yazabiliriz. Ben kendi web sitemi yazmak istiyorum. Buradan bu videoların kalitesini seçebiliyoruz, süresini uzatabiliyoruz ama işte biraz arttırdığımız zaman özelliğini bizden ücretli versiyona geçmemizi istiyor ama bu şekliyle de bizim için yeterli. İşte ücretli için ödeme istiyor ama biz ücretsiz şekilde videomuzu hazırlanalım. Şu anda videomuzun hazırlandığını, yakın zamanda hazırlanacağını söylüyor. Bu bölümden yapmış olduğumuz çalışmaları görebiliriz. Bakalım çalışmamız hazırlanıyor. Çalışmamız ne şekilde olmuş bir inceleyelim. Bir gün boyunca saklanacağını söylüyor çalışmalarımızın. Şu anda çalışmamız Web2 aracımız hazırlıyor. Kısa bir süre içerisinde hazırlanmış olacak. Bakalım. Bir sayfayı yenileyelim. Evet arkadaşlar, projem tamamlandı. Bir tıklayıp inceleyelim. Acaba kısa intromuz nasıl olmuş? Bakalım. Yazdığımız yazılar, yüklediğimiz resimler çarpıcı bir şekilde sunum haline getirilmiş. Web2 aracının güzel tarafı arkadaşlar, üzerinde herhangi bir ücretsiz sürümünde bile herhangi bir reklam falan atmıyor. Hazırladıktan sonra aracımızı şu sağ 3 nokta kısmından indir deyip bilgisayarımızın üzerine indirebiliyor. İçerisindeki ücretsiz introlarla güzel çalışmalar hazırlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.